Gün geçmiyor ki EMK'mız daha iyi işler başarmasın, daha iyi işlere imza atmasın, daha kaliteli projelerle gelmesin. Bugün Ford OTOSAN'a gidiyoruz. Teknik gezimizi gerçekleştireceğiz. Sizi de getireceğim onlarla beraber. Buyurun, gelin. Şunu bir tutabilir misin?
Tutalım hemen.
Birazcık da yakınlaştır.
Şu şekilde mi duruyor?
Biraz yakınlaştır abi. Ha, tamam.
Tamam.
<laughs> Senkronizasyon. Şimdi otobüsteyiz. Gidiyoruz, yolumuz uzun. O yüzden canımız sıkıldı. Bir arkadaşlara salça olacağız. Ne yapıyorlarmış, ne ediyorlarmış.
Evet, önce tanıyalım bence arkadaşlar.
Önce tanıyacağız tabii ki de. Önce tanıyacağız. Sizin isminiz?
Kenan.
Kenan. Kenan Bey. Kaçıncı sınıfsınız?
Bir.
Yeni geldiniz.
Gibimsi.
Gibimsi derken?
Hazırlığı da saymazsak yeni geldik.
He, doğru doğru. Memnun musun okuldan?
Vallahi bir şeyini görmedik şu an. İyi. Güzel gidiyor.
Kötülüğünü görmedik diyelim.
Kötülüğünü görmedik anlamında tabii canım şu an. Aynen.
EMK'dan memnun musun?
Memnunuz tabii.
Var mı bir eksiğimiz, gidiğimiz, sıkıntımız?
Vallahi yok. Ben bir kötülüğünü görmedim şu an.
<laughs> Kötülüğünü.
Şu an iyi gidiyor.
İyiliğini gördük mü?
Gördük tabii canım, daha şu anda görüyoruz yani.
Peki, teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Siz nedir işiniz EMK'da?
Bizim EMK'da işimiz sponsorluk ve gezme.
Gezme. <laughs> Evet, genelde bu arkadaşları görüyorum gezerken. <laughs> Ben de geziyorum çünkü. <laughs> Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Abi siz, Arda'ydı galiba senin adın.
Arda.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor hayat?
İyiyim, senin nasıl gidiyor?
İyi diyelim, iyi olsun. Heyecanlı mıyız Ford için?
Heyecanlıyız. Bakacağız.
En sevdiğim Ford arabası.
Ford Mustang.
Mustang. Güzel, niş bir tercih. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Gidiyoruz. Gelebilir miyim buraya? Ne yapıyoruz? Nedir işiniz EMK'da? Ben hiç görmedim sizi.
EMK'da organizasyondayım.
Organizasyon. İsminiz neydi?
Ben de sizi gördüm. İsmina.
Gerçekten mi?
Evet.
İkimiz de birbirimizi görmedik. İlk defa burada görüyoruz. Organizasyonda dediniz.
Organizasyondayım.
Var mıdır bir sıkıntı organizasyonla ilgili?
Şu anlık yok, çok memnunum.
Var mı bir dedikodu bize anlatmak istediğiniz? Oradaki kargaşa falan.
Yok, çok güzel gidiyor herkes.
<laughs> Peki.
Herkes birbiriyle çok iyi anlaşıyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Geliyoruz arkadaş. Oo, burada bir kumar mı dönüyor? Ne bu? 10 dolar oynuyorsunuz.
10 paket sigara alıyorsun, 20 tane tost yiyorsun. Ne lan burası ha?
İnanılmaz, inanılmaz. Biz niye dahil olmuyoruz bu oyuna?
Buyurun hep beraber.
Görüntü gitti. Görüntü geldi. Abi sizin işiniz nedir? Abi dedim ama kusura bakmayın.
Ben sponsorluk biriminin başındayım. Yaprak'la beraber.
Başındasınız.
Evet.
Siz efendim?
Ben genel sekreterim. Komitem yok benim.
He.
Öyle evrak kürek işleriyle biz uğraşıyoruz.
Zor mu o iş?
Hesap kitap.
Yok yani çok bir zorluğu yok.
Sıkıcı sanki ya. Ben hiç yapmak istemem o işi. Bak bu iş mesela daha iyi benim için.
Bir yandan ben O yüzden işte bir yandan Berra'yla zirveyi yaptığımız için, sadece evrakla uğraşmadığımız için sıkmıyor.
He, anladım. Sizin başka işleriniz de var. Ben mesela burada çok memnunum. Rahat insanlara salça oluyorum. Gidiyorum gır gır şamatı zaman geçiyor ama evrak bence öyle değil. Geliyor kağıt, oku oku oku. Kaşe, imza, gönder.
Günlük oluyor.
He.
Bir tane evrak hazırlıyorsun, gidiyorsun Emel Hoca'ya imzalatıyorsun. O kadar yani bir olay yok.
He, bu mu?
Kız biraz şey anlatsana.
Genel sekreter. <laughs> Genel sekreter daha havalıydı. <laughs> Kolay gelsin. İşiniz zor gibi gözüküyor. <laughs> Ulaş'cığım.
Efendim.
Seni ilk başta almadık biliyorsun.
Biliyorum. Beni zorla getirdiler. Yoldan 20 kaç kişisiniz bilmiyorum.
27 kişiyiz şu an arabada.
26 kişi beni kaçırdılar. Zorla alıkonuldum.
Kaçırılmadı aslında. Yani bir kişi yoktu. Sen onun yerine geldin.
Evet.
Yani aslında ilk bir tercih değildin sen.
Ben aslında o adamım.
Sen ilk bir tercih değildin. Buna rağmen nasıl geldin? Bu bir yüzsüzlük değil midir?
Ben aranan adam olduğum için böyle organizasyonlarda ilk beni aradı insanlar.
He.
O yüzden. Aranan adam. Ulaş Tunay.
Ben olsam gelmezdim mesela.
Ben olsam ben de gelmezdim ama niye geldim bilmiyorum.
<laughs> Ama sen değilsin galiba şu aralar.
Ben hayır, şu an kendimde değilim. Çok yorgunum. Uyumak istiyorum.
Evet. Benim favori adamım ya. Favori adamım geldi.
Ben miyim?
Evet sensin. Mert'cim seni seviyorum ya maalesef. İnsan kalbine söz geçiremiyor.
Ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz? Nasıl gidiyor hayat?
Yolculuk yapıyoruz. Fena değil. Öyle yani. Güzel güzel şarkı dinliyoruz falan. Yol gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Sayın organizasyon müdürüm.
Müdürümüz.
Müdürümüz nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Biz deyiz. Ne yaptık bugün bu iş için?
<laughs>
Nasıl hiçbir şey?
Biz pek bir şey yapmadık. Arkadaşlar bulmuştu sağ olsunlar.
He, siz değil buradaki şey.
Aynen, bizde değil bu etkinlik.
Anladım.
Öyle.
Organizasyondan bir tane arkadaş vardı orada aşağıda.
Hı.
Arkada pardon. Dedikodu var mı diye sordum. Herkes çok mutlu, herkes çok eğleniyor falan dediler bana. Ama ben inanmak istemiyorum açıkçası.
En mutlu komite biziz.
Vardır mutlaka ya. Vardır mutlaka bir şeyler. Sizin anlatmak istediğiniz.
Var ama burada paylaşamayız. Özel.
<laughs>
Biraz orada duyuldu bence konuştuklarımız.
Komite.
Orada.
Az önce duyulmaz mı okey?
Kamerada.
He, bizim hakkımızda mı konuşuldu?
Yok hayır. Sizin hakkınızda değil ama burada dedikodu yaptık. Duyulmasını istemedik o yüzden.
Keşke, keşke duyulsaydı. Evet, artık buradayız. Bir kulağımız burada. Bu arkadaşlar uyuyor herhalde. <laughs> Buraya gidelim abi. Yaprak ve Sümeyye.
Merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, yolculuğumuz devam ediyor. Sen konuş istiyorsan.
Niye bir sosyal anksiyete tavan oldu?
Hangimize sorduğunu anlayamadık o yüzden.
Hepinize laf atıyorum aşağı.
İyiyiz, beraber oturuyoruz. Okuldan, işten, güçten konuşuyoruz.
Var mı okulda bir sorun, sıkıntı?
Yok, yuvarlanıp gidiyoruz.
Hayatta bir sıkıntı var mı?
Yok, Allah'a şükür.
İyi, iyi. Çok mutlu olduk. Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Can Çelik.
Gel abi.
Geçen bodyguard'tın. Şimdi nesin?
Abi bugün versatil bir rol oynuyorum bugün.
Versatil bir rol.
Aynen. Her yerdeyim. Her zaman her yerdeyim. Öyle şimdilik güzel.
Ne yapmayı düşünüyoruz bugün için?
Bakacağız, gezeceğiz, bilgi toplayacağız.
Ne bekliyoruz mesela oradan?
Güzel bir yere gidiyoruz. Bayağı deneyim elde edeceğiz aslında.
Evet.
Hem fabrika şeyi için olur, üretim. Nasıl işliyor işler.
Hı.
Büyük bir yer çünkü Ford'dayız biliyorsun.
Ford.
Ford yani.
En sevdiğin araba ne Ford'da?
Raptor'ları çok beğeniyorum.
Raptor Ford. Güzel tercih. Arkada birisi Mustang dedi.
Tabii ki.
Mustang de iyi.
Klasik. Tabii ki iyi. Ama biraz daha yan şey gibi yani artık ayrı bir daldalar onlar, ilerlediler gidiyorlar.
Güçlü. Doğru, doğru.
Daha Ford yani böyle güçlü bir araba hani anladın mı? Amerikan dedim mi böyle bir böyle dağa tırmanacak araba yani.
Evet. Tamam Can Çelik, tamam. Geldik şimdi protokole. En öndeyiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz efendim. İyiyiz.
Hoş bulduk.
Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok şu an zor şartlar altında kayıt alıyorum. Sıcak.
İşinizi severek yapıyorsunuz.
Evet, evet. Herkese tek tek laf attım gelirken.
Mutlu oluyorsunuz siz bu işi yaparken.
Çok mutluyum, inanılmaz.
Yüzünüzdeki gülünçten anlayabiliyoruz çok mutlu olduğunuzu.
Nasıl oldu bu etkinliği siz yaptınız diye duydum.
Geçen sene Mayıs ayında görüştük burayla.
Hadi, o kadar uzun.
Evet ve bize 27 kişilik bu kontenjanı verdiler Aralık ayı için. Bu kadar uzun ve yorucu bir süreçti açıkçası. <laughs>
En çok neyde zorlandın?
Aslında pek bir şeyle zorlanmadım da ilk başta kendimi kabul ettirmek, bu etkinliği yapacağımızı söylemek zordu. Adamın peşinden bir 3 ay falan kovaladım çünkü.
Peki ulaşım nasıl oldu? Ulaşımı sağlamak kimin işiydi?
Ulaşımı ben ve başkan yardımcım sağladık.
Anladım.
İkimiz sorumluluğunu üstlendik. Servisi biz ayarladık.
En çok sizin emeğiniz var o zaman. Buradaysak sizin sayenizde diyebilir miyiz?
Hayır. Buradaki tüm ekibin sayesinde biz varsak ekibimiz için varız.
Vay, çok politik konuş. Çok politik konuş. Tebrik ediyorum gerçekten.
Hepimizin ilerlemesi için varız yani.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an dönüş yolundayız. İçeriden çok fazla video falan alamadık çünkü yasak da. Fazlasıyla da yorgunuz. Sabah saat kaçtan beridir yollardayız aslında. Yani 1,5 saat sürdü. 2 saatte dönüş yolu. O yüzden birazcık şu an enerjiksiz olabilirim. Kusuruma bakmayın ama yine ben elimden geldiğince moderate edeceğim bu videoyu. Hiç merak etmeyin o konuda. Şimdi <clears throat> nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Güzel, dolu doluydu.
Ne yaptık orada içeride?
Üretimi gördük, nakliyeyi, her şekilde gördük.
Bizi bir tane araba gezdirdi.
Evet, o arabaya ben bittim ya. Çok güzeldi.
Güzeldi. Keşke günlük hayatımızda da olsa böyle bir şey.
Evet, evet. Siz abi ne düşünüyorsunuz? Mutlu musunuz öncelikle?
Vallahi ben memnundum ama bayağı kısa sürdürdüler. Yani bizlik olan bir şey değil yani genel olarak Ford tarafından kısa sürüldü. Şükür buna da şükür güzel.
Abi Mustang mi? 1.6 Egea Multijet mi?
1.6 Egea Multijet demeyen adam değil.
Abi sen gerçekten <laughs> niş tercihlerin var.
Bravo.
Bu araba işinden anlıyorsun. <laughs> Uyuyor, boş ver, uyuyor, uyuyor. Teşekkür ediyoruz.
Dönüş yolunda artık uykumuz geldi o yüzden.
Yorulduk değil mi? Hepimiz çok yorgunuz.
Çok yorulduk ya. Bayağı yol bayağı sürdü ya. Yordu bizi yani.
Açlık durumu yüzde kaç?
Aşık ya bak kahvaltı da yapmamıştık tamam mı? Orada da dedik ki ikram verirler. Neyse Levent Bey'e teşekkür ediyoruz. İkram yoksa ama tatlı dili yeter diyelim.
Levent Bey, evet.
Ömer Bey otobüste bir sandviç dağıtır diye bekledik ama
<laughs> Ya böyle Ömer Bey. <laughs> Mert'cim.
Merhaba.
Merhaba abi. Nasılsın?
Abi uykum var ya.
Vallahi ben de çok yorgunum. Bu videoda çok fazla yorgunum dedim. O yüzden artık yorgun kelimesi kullanmayacağım.
Evet. Tamam. Bitkinim de.
<laughs> Mantıklı. Ne yaptık? Eğlendik mi? Güzel miydi?
Eğlendik. Çok iyiydi. Bayağı gezdik yani. Emir de biraz konuşsun bu konu hakkında.
Yorulduk ama değdi, gayet güzeldi, verimli geçti. Başka bir şekilde öğrenemeyeceğimiz deneyim oldu. Alamayacağımız bilgileri aldık. Güzeldi genel olarak.
Ah, geldik size.
Ben küsüm sana yok.
Bana niye küssün? Hayır.
Beni kaldırdın oradan ya.
Bana kimse küsemez.
Ay gözüme güneş giriyor.
Oraya oturdum. Berra nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın? Ben de yorgunum ve bitkinim.
Tüm emeklerinin sonucu. Ne düşünüyorsun? Gururlu musun?
Gayet güzeldi bence. Keşke karnımıza doysaydı ya.
Ya şimdi bu videoyu izlerlerse ayıp olur oradaki insanlara.
Karnımızın doyması gerekiyor.
O yüzden
Bence izlemeyecekler ama her şey çok güzeldi.
o zaman hemen Ulaş'a geçelim. Her şey çok güzeldi. Ulaş'cığım nasılsın?
İyiyim dedin sen.
Ben deyim. Memnun musun bugünkü gezimiz hakkında?
Memnunum. Arabada giderken 3 kere uyuyakaldım. Güzeldi. Zaten yorgundum. Beni yoldan çevirdiğin.
Sen zaten sonradan gelen bir elemansın.
Evet.
Ama güzeldi. Ben boyama bölümüyle ilgilim vardı. Koku beni cezbetti ama gidemedik oraya maalesef ekipmanlarımız olmadığından dolayı.
Önce iş güvenliği biliyorsun.
Evet tabii ki ama boyama bölümü farklı bir yer benim için.
Teşekkür ederim fikirlerin için. Senin de emeklerin için teşekkür ediyoruz Berra Hanım.
Eyvallah.
Eyvallah. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz? Post şeyleri hazırlıyoruz. <laughs> Merhabalar. Yorulduk. Bugün yorucu geçti.
Yorulduk, evet.
Güzeldi ama. Güzel bir etkinlikti.
Ben çıkıyor muyum Baki? Şöyle durayım, şöyle durayım.
Evet. Alanımız kısıtlı olduğu için.
Evet, çok şu an zor şartlar altında yapıyorum bu videoyu.
Evet. Evet, bugün için herkese teşekkürler. Emeği geçen herkese sağ olsunlar.
Teşekkür ediyoruz. Burada koyu bir muhabbet dönüyor. Ne dersi ya? Ders diye bir şey yok. Arkadaş uyuyor. Ömer Bey. Ömer Bey merhabalar. Ufaktan bir kayabilir miyiz? Sizi uyandırdık ama. Ömer Bey, insanlar diyor ki sizin hakkınızda.
Ne diyorlar?
Ömer Bey diyorlar bir parça bir lokma ekmek vermedi bize. Ne diyorsunuz?
Fabrika çok cimriydi.
Fabrika öyle değildi ama siz suçluyu siz gördüler.
İkramlıklarda bulunmadılar.
Siz onlara ailem gözüyle bakıyorsunuz.
Evet, doğru.
Nasıl karıştırıyorum ortalığı?
<laughs> Ailenin babası olarak ekmek vermediğim için şikayet mi aldım?
<laughs> Aynen öyle oldu.
Haklılar. Eğer bu şekilde bakıyorlarsa gerçekten haklılar.
Haklılar mı diyoruz? Yazıklar olsun demiyor muyuz?
Yok demiyoruz. <laughs> İkramlık olsun isterdik.
Evet.
Olmadı ama fabrika çok güzeldi. Gezi de çok güzeldi. Yorulduk. Yolumuz da uzun.
Yorulduk ya.
Trafik çok olacak. Bence her şey güzeldi yani.
Neydi mottomuz? EMK.
Farkımız EMK olmamız.
Teşekkür ediyoruz Ömer Bey.
Rica ediyorum.
Kameraman gel seni de çekeyim. Sende de şöyle ufak bir röportaj.
Evet abi. Evet.
Röportaj.
Fikirlerini almak istiyoruz.
Çok güzel bir geziydi. Öncelikle organize ettiği için başkanımıza çok teşekkür ederiz. Ama tabii herkesin eleştirisini ben de tekrar dile getirmek istiyorum. Aç kaldık.
Aç kaldım.
Aç kaldık. Sponsor bulup bir sandviççi bir dahakine. Düşünelim daha iyisi için hep.
Bir dahaki sefere sponsoru Baki bulacak. Sandviçler Baki'den.
Tamam.
Kabul oldu mu?
Kabul ettim. Kabul ettim.
Neydi mottomuz?
Her şey EMK için.
Neydi mottomuz?
Neydi?
Farkımız
Farkımız EMK'mız.
EMK olmamız.
EMK almamızmış.